Çorum'un İskilip ilçesinde düzenlenen uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan 11 şüpheliden ikisi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince ilçede uyuşturucu madde ticareti yapan kişilere yönelik çalışma başlatıldı. Teknik ve fiziki takibin ardından yapılan operasyonda sentetik ecza satışı yaptıkları tespit edilen iki zanlı ile irtibatlı oldukları 9 kişi yakalandı. Zanlılara ait adreslerde yapılan aramada çeşitli miktarlarda uyuşturucu ve ruhsatsız tüfek ele geçirildi. Şüphelilerden 9'u emniyetteki ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. Adliyeye sevk edilen iki zanlı ise çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı. Narkotik ekiplerinin operasyonu polis kamerasınca kaydedildi.